Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Epic Prison'dayız. En zorundayız arkadaşlar. Zor mu zor arkadaşlar, bu hapishaneden kaçmak çok zormuş. Ben de kafayı sıyırmış gibi utanmadan sıkılmadan bir de zor modda oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı lazerler daha kapının önünden başlıyor. Arkadaşlar destek olmak ister misiniz? Siz bu videoyu likelayın, abone olun. Kaçmak için elimden geleni yapacağım, söz veriyorum. Kaçtı, kaçabilir miyim? Söz vermiyorum o konuda ama en azından elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Haydi bakalım ya Allah diyerek deyin. Oğlum bu da aşağı inecek yerler benden var. Oradan gitsek. Bakalım arkadaşlar, ben daha önce bunu hiç oynamadım. Bakalım. Sıkıntı yok gibi. Yeşil yeşil bir şeyler var yerlerde. Bir tane burada genç. Oğlum bunlar normalde şişko oluyor diye. Yeşil yerlere basar mı? Basar basar basar. Zor modda değil de arkamdan kovalayıp yakalayacak herhalde. Gerçi bunun yakalamasını beklemiyorum ama arkadaşlar diğer yerler sıkıntı. Özellikle kırmızı lazer kısımları çok sıkıntı. Örneğin burası mesela, bu çok sıkıntılı. Bunlara takılmamamız lazım. Aa, aşağı delik yapmışlar la. Hey, şuradan gitsek aşağıda insan evlatları var benim gibi. Kaçmaya çalışıyorlar. Şuradan delikten içeri girdik, zıpladık, sağa doğru indik. Bakalım ikinci kata şu havalandırmasına ulaş. Tamam abi ulaşırız. Oo, mayınlar döşemişler. Ulan bir dakika, karşıdan pirvan üflüyor. Hayır. Oo, gerçekten zormuş. Çok zor arkadaşlar. Anam. Anam bir dakika. Bir dakika. Genç adam sen bir git bakayım, düşüyor mu? Bir bakalım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok gibi. Allah'ım şükürler olsun, pervaneden kurtulduk galiba. Arkadaşlar daha oyunun başında bile böyle biz yalpaladıysak artık ortasında soru da düşünemiyorum ben yani başımıza gelecek felaketleri. Dur bakalım. Şuradan ilerlesek, şuradan gitsek. Güzel gibi, herhangi bir sıkıntı yok gibi şu anda. Ee, buradan golü çekiyoruz. Golü kullan. Kullandım. Açıldı mı? Ne açıldı? Aşağıya bir şey açıldı. Dur bakalım ne açıldı. Köprü açılmış. Güzel. Bu delikten girelim. Bakalım karşıya doğru üflemeli müflemeli bir şeyler var. Satış. Kola iç. İçtik. Hadi bakalım. Öpürdet bizi kaptan. Sağa sola doğru epik hapishaneden de kaçmaya başaracağız. Ben inanıyorum. İnancım tam. Ama hiç belli olmaz. Şu an kendimi çok böyle oltanın ucundaki solucan gibi hissediyorum beyin. İnşallah başarılı oluruz. Şuradan gitsek. Wow! Oğlum bu ne kadar güzel zıplıyorum lan ben. Arap kırmızı şeyin üstüne gitme. Gitme gitme, dikkat et dikkat et dikkat et. Porçuk. Şuradan şuradan. Oğlum çok zevkli lan bu arkadaşlar. Bu çok zevkli. Bu çok hoşuma gitti. <laughs> Hayır. Gördüğün mü zevki? Zevkten yapıştım sinek gibi. Cızbız oldum. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Kendimi, hızımı kontrol edemiyorum ki. Çok hızlıyım. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Arkadaşlar şu an konsantremi veriyorum. Ya maşallah konsantre, ne konsantren varmış. <laughs> Allah yarabbim.
Kendimi çok beceriksiz hissediyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir like atın da şöyle bir kendimize gelelim ya. Hadi bakalım, ben hissediyorum onu. Hadi hmm, hissediyorum. Hissediyorum. Like'ladınız mı? Hissettim şu anda. <laughs> Hadi bakalım şuradan geçelim artık. Çok şey oldu artık yani. Bu eşeğin kulaklarını sağa sola çevirdiler yani. Olmaz yani bu kadar bu kadar beceriksiz, arkamdan beceriksiz demesinler. O yüzden çılgınlar gibi ilerliyorum bir sefer. Oğlum burası çok tehlikeli ya. Şuradan zıplasak. Ah, bir sefer geçtim galiba. Güzel güzel güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Hadi oğlum, checkpoint checkpoint yok mu buralarda hiç ya? Şuradan şuradan bitti mi? Lütfen lütfen lütfen. Oo, pervane eklemişler. Pervane ne alaka anlamadım. Neyse güzel. Devam ki. Şuradan sola döndük. Muhafız olmaya gerek yok. Ben zaten gönüllerin muhafızıyım. Siz bakmayın benim suçlu olarak hapishaneden kaçtığıma. Benim ne suçum var la? <laughs> Uuu, nereye düştük? Telefon kulübelerinin olduğu yere düştük. Oğlum yerlere kim mayın döşedi lan? Oğlum bu ne böyle lan? Sidik desem sidik değil. Işık desem ışık değil. Lazer desem lazer değil. Bu kapı niye açılmıyor? Arkadaşlar bu işte bir gariplik var. Acaba bu kapıdan mı gideceğiz? Dur bakalım. bir, iki, üç olsa. Arkadaşlar ben sanırım burada kaldım. Aha geçtim. Geçtim mi lan? Güzel. Şuradan geçsek. Aha kapı kendi kendine açıldı. İnler, cinler, periler. Sağdan devam. Her yerde ok var. Sağ. Oo geldi. Eyvah. Arkadaşlar polis geldi. Gardiyan geldi. Buna yakalanmamamız lazım. Yakalanmamamız lazım. Şuradan baksak herhangi bir sıkıntı yok gibi. Oğlum buralarda bize... O anahtar, anahtar, ma mavi bir anahtar buldum. Nereye açar ki bu? Oğlum çok rengi fantastik. İnşallah güzel bir yere gider. Dur bakalım nereye gidiyor. Allah bu bu. Allah library. Kütüphane arkadaşlar, kütüphaneden kaçacağız. Ben yolu buldum ama arkamdaki adam çok hızlı koşuyor ya. Aç aç aç. Library library inşallah buraya gelmiyordur. İnşallah gelmiyor. Yok, kapı kapanmış, güzel. Oğlum burası çok şey ya. Aha gol. Nerede lan gol? Oha gizli tünel açılıyor arkadaşlar. Çok ilginç. Oo, birisi tünel yaptırmış. Amerikan filmlerindeki Amerikan başkanını kaçırma sahnesi gibi. Bir dakika. Bir dakika, bulacağım galiba arkadaşlar. Bu golü beklemiyordum. Oğlum çok fantastik oğlum. Ne biçim bir kütüphane yapmışlar. Nereye açılıyor ya? Vallahi arkadaşlar. Işık mışığı da döşemişler. Elektrik de açık, güzel. Önümü görebiliyorum. Hoşuma gitti. Taş buldum bir tane. Oğlum var ya zindanlara mindanlara düştük ya. Bunun altında da... Oo baltalara bak. Bu ne lan? Oo! Az daha batıydı ha. Dikkat etmek lazım. İnsene lan. <laughs> İn in. Benim daha geçmem gerekiyor. Uuu, dikkat et dikkat et dikkat et. Sakın tosma. Oğlum küflü vallahi bir cizeti var ya, tetanozdan metanozdan gebeririz. İki tarafta da şey var, düğme var ama ne alaka iki tane bilmiyorum. Bir, bir açayım sonra bir daha geri dönmek zorunda kalmak istemiyorum. Şuradan geçsek. Her şey güzel gibi. Bence oradaki alevlerden birisi kesilecek. Borulardan biri kesilecek ama bakalım başımıza neler gelecek yine. Bakalım. Eee geçmedi bu. Oğlum geride başkadan bir tane dam vardı ya. Bu sarı sarı üfleyen şeyler ne? Ejderha bir şeyler üflüyor.
Oğlum ölürsem ne olacak lan? Bir daha geriden başlatmaz inşallah. Allah ya Allah diyerekten dalacağız artık arkadaşlar. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Dur bakalım. Vallahi arkadaşlar çok korkuyorum şu anda. Bunlar beni yakar makar diye ama dur bakalım, geçtik galiba. Geçtik de ne biçim yere düştük oğlum biz. Yine mızrakların mızrakların üstündeyiz. Güzel. Sağda solda hiçbir şey yok. Bu iyi haber. Şuradan zıplaya zıplaya geçeriz diye tahmin ediyorum. Oğlum hakikaten ne biçim zormuş lan bu hapishane. Hakikaten zormuş yani. Epic mepik vallahi bizi yemişler. O bak bu siyahlar kesin öldürüyor. Mayın bunlar arkadaşlar. Yine baltalara kaldık ya. Şu baltadan geçsek kurtulsak. Hiç checkpoint da göstermiyor ki. Aha ip. Arkadaşlar ben bu ipe tırmanacağım. Bakalım bu ipin sonu nereye gidecek. Oo asma bir köprüye çıktı. Aa, aşağı düştüm. Eyvah karanlıktan çok korkarım ben. Karanlık bir yere düştüm. Dikkat etmek lazım. Oo bir anda gelmeyecek sandım. Güzel. Oğlum bu tahtalar kırık sanki. Kırılıyor lan arkada yavaş yavaş kırılıyor. Ah polis. Burada adam var. Kaç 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 kaç. Lan kovalıyor beni. Arkadaşlar kapı kapalı. Eyvah. Eyvah. Arkada bir yerde tomak var. Aha buldum. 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 Lan bulduk da kaldık burada. <laughs> Lütfen. Kelepçeledi beni. Oğlum kelepçeyle beni dövdü mü lan o? Ortadan ikiye bölündüm sanki ben. Arkadaşlar peşimde yine bu adam peşimde ama sağ tarafta bir tane daha mı kulp var acaba? Yok kapı açılmış. Güzel. Şuradaki kulpa bastık mı bence gideriz. Bas bas bas. Sen kal orada. Güzel. Yukarıya doğru çıkartıyor. Bakalım yukarıda ne var? Aha Roblox logosu. İlerli porsukçuğum, yemekhaneye çıktık. O tavuk butu. En sevdiğimden. Kızarmış tavuk. Yakalayacağım oğlum. <laughs> Arkadaşlar bir tavuk uğruna. Aa yüz canı var lan. Aa tavuk mu? <laughs> Aa, tavuk atacağım. <laughs> Gardiyana tavuk atıyorum. Al tavuk ye. Sıcak arkadaşlar, yakıyor suratını. <laughs> Nereye kaçıyor lan? Gel. Seni besleyeyim ben. Acıkmışındır. <laughs> Diş çok. Portun önünde diş çok. Bir gün herkes portun önünde diş çökecek. Aa ne oldu lan? Kapı açıldı. İçeriden. Arkadaşlar bir tane daha bir şey gelecek sandım. Ben korktum yani. Hayır. Dikkat et, dikkat et. Şuradan sakın yanmamalıyım. Sakın yanmamalıyım. Yandan olursa daha güzel oluyor sanki. Güzel, harika. Geçtik. Kırmızı bir kapı daha var. Burada bir cızbız olmadan geçebilirsek harika olabilir. Dikkat et. Harika. Süper. İşte bu. Aa kiremit. Kiremitleri biri sökmüş. Kim sökmüş? Aa yine mi kanalizasyonu çıktık? Yine mi? Arkadaşlar bir box C D görmeden kurtulamıyoruz zaten hapishanelerden. Dahta. Bu ne la? Yeniden doğma. Yo yo yo, yeniden <laughs> doğmasına gerek yok. Bir şişeye basmamak lazım. Şuradan buradan bırakırsak olmaz. Şöyle bıraksak. Oldu mu? Oldu. Bir sıkıntı yok gibi. Dur bakalım.
Bu tahtayı yerinden alsak. Oğlum bize bir tahta daha lazım olur mu lan? Ben bu tahtayı alayım arkadaşlar. Düşürürüz müşürüz bir daha geri <laughs> dönmeye gerekiyor yani. Benim tahtalarla pek iyi değildir yani. Diğer videolardan bilen bilir. Hep böyle hava atarım atarım atarım, ondan sonra tahtalar elimde patlar yani. Ben biliyorum. Şimdi güzel. Bir sefer rezil olmadık. Bir sefer rezil olmadık. Bir sefer güzel. Şimdi yukarıya doğru. Arkadaşlar artık kurtulacağız galiba ya. Vallahi az kaldı herhalde. Gün ışığına çıktık. Allah arkadaşlar final boss arkadaşlar şans dileyin. Tavuk mu atacağız? Yumurta yumurta haşlayıcı mı atacağız arkadaşlar? Oğlum ne güzel bazukaymış lan bu arkadaşlar. <laughs> Vallahi arkadaşlar gardiyan kendi ayağını yerden kesmiş vallahi. Güzel bir araba almış. Epic mod, zor mod dedik ama o kadar da zor değilmiş sanırım. Gerçi zorlandığımız yerler oldu ama sıkıntı yok arkadaşlar. Desteğiniz sayesinde yumurta fırlatıcı, patron falan vesaire vesaire. Bir birkaç tane tavuk alsam olur mu lan? Tavukla işlemiyor. Tavuk işlemiyor. Vallahi tavuk işlemiyor. Neresine vuracağım oğlum ben bunun? Tavuk, yumurta. Anam ateş etmeye başladı lan bu. <laughs> Eyvah. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Daha çok ufakım. <laughs> İşim bitti. Selam. Öteki dünyada görüşürüz genç adam. <laughs> Oo. Wow, patladı. Arkadaşlar vallahi billahi kaçmayı başardık. Final boss'unu da geçtik arkadaşlar. Kapı ardı ne kadar açıldı. Evet değerli arkadaşlar, sağda solda çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Epic hapishaneden de sizlerin desteği sayesinde kaçmayı başardık. Porsu'yu unutmayın. Porsu'ya abone olursanız diğer videolardan haberdar olmanız için bir de zilden <laughs> bildirimleri açarsanız harika olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Ton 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 tavuk butlarını alıyorum ben gidiyorum ton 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 diyerekten sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Porsuk Bey'in şampuan.